Ey İslam'ın nuru, Türklüğün gururu Ayasofya! Şerefelerinde fethin, Fatih'in şerefi, ışıl ışıl yanan muhteşem mabed. Neden böyle bomboş, neden böyle bir hoşsun? Hani minarelerinden göklere yükselen, ta maveradan gelen ezanlar? Hani o ilahi devir, ilahi nizamlar? Ayasofya ses vermiyor, Ayasofya bir hoş, Ayasofya bomboş. Hani nerede şu muhteşem minberde, binlerce erin baş koyduğu şu temiz yerde, şimdi hangi kirli ayaklar dolaşıyor? Ayasofya, Ayasofya, seni bu hale koyan kim? Seni çırılçıplak soyan kim? Hani nerede gönüllerden kubbelere, kubbelerden gönüllere gürül gürül akan Kur'an sesleri? Kur'an sesleri dindirilmiş, Müslümanlar sindirilmiş, Allah, Muhammed, Hülefai Raşidin'in isimleri kubbelerden yerlere indirilmiş. Fethin, Fatih'in mabedinden kitab-ı mübini, bu dini kaldıran kim? Dinimize, imanımıza saldıran kim? Mabedimin göğsüne uzanan namahrem eli kimin elidir? Söyle Ayasofya söyle, seni puthane yapan hangi delidir? Elleri kurusun, dilleri kurusun. Ayasofya, Ayasofya seni bu hale koyan kim? Seni çırılçıplak soyan kim? Ayasofya, ey muhteşem mabet, gel etme, bizi terk etme. Bizler Fatih'in torunları yakında putları devirip yine seni camiye çevireceğiz. Dindaşlarımızla, kanlı gözyaşlarımızla abdest alarak secdelere kapanacağız. Tekbir ve tehlil sadaları boş kubbelerini yeniden dolduracak. İkinci bir fetih olacak. Ezanlar bu fethin ilanını, ozanlar destanını yazacaklar.
Putperest Roma'ya yeni bir mezar kazacaklar. Sessiz ve öksüz minarelerinden yükselen ezan sesleri fezaları yeniden inletecek. Şerefelerin yine Allah'ın ve onun sevgili peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aşkına, şerefine ışıl ışıl yanacak. Bütün cihan Fatih Sultan Mehmet Han dirildi sanacak.
Bütün cihan Fatih Sultan Mehmet Han dirildi.
Bu olacak Ayasofya, bu muhakkak olacak. İkinci bir fetih, yine bir basu ba'del mevt muhakkak olacak. Bugünler belki yarın, belki yarından da yakındır. Ayasofya belki yarından da yakın.